Bu meseleyi bize bir sahabi anlatıyor. Said bin Amir. Hazreti Ömer döneminde validir. Gelip şikayet ettiler. Senin valin ikide bir bayılıyor ya Ömer. Bayıldığı vakit altına kaçırıyor. Bayılıyor, bayıldığı vakit altına kaçırıyor valin. Böyle vali mi olur ya Ömer? Çağırın vali hazretlerini, niye bayılıyormuş? Dedi ya Said, niye bayılıyorsun? Dedi ya Emir el Müminin Ömer, niye bayılıyorum biliyor musun? Hubeyb'i şehit ettiklerinde ben de düşman saflarındaydım. Taşın arkasına saklanmıştım. Onun üzerine saldırdıkları vakit o diyordu selamımı Hazreti Muhammed'e ilet ya Rabbi. Resulullah'a selam söylüyordu. Bu mesele ne zaman aklıma gelse ya Ömer, yere düşüp bayılıyorum, altıma kaçırıyorum. Vallahi böyle. Ve kalktı Hazreti Ömer valinin boynuna sarıldı. Dedi sen nasıl bir mesele için bayılıyormuşsun? Bizim haberimiz yokmuş. Hazreti Ömer'in valisi Hubeyb'in şehadetini hatırladığı vakit bayılıyordu. Biz onu anlatıyoruz ama bayılamıyoruz. Niye? Onun imanı gibi bir imana sahip değiliz. Rabbim imanlı eylesin.